Meseleyi konuşacağız. Ayasofya'nın statüsünü ve gelinen noktayı Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu Başkanı Süleyman Arslan'la değerlendireceğiz. Sayın Arslan merhaba, iyi akşamlar. Yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, iyi akşamlar Kaan Bey.
Ee, Sayın Arslan, şimdi isterseniz öncelikle meseleyi doğru e, koyabilmek için ortaya e, Ayasofya'nın müzeye dönüştürülmesi kararının iptal davası bu.
İyi yayınlar diliyorum.
Yani Ayasofya cami olsun mu kararı değil, değil mi? Doğru söylüyorum herhalde.
Doğrudur, doğrusu.
Evet. Şimdi bu mesele e, bir insan hakları sorunu mudur size göre?
Tabii. E, çünkü ibadet mekanları e, din ve vicdan hürriyeti bağlamında e, ibadet edilen mekanlar olarak e, kişilerin e, ibadet ettiği yerler olarak koruma altındadır. Ve ibadet mekanlarına yapılan müdahaleler aynı zamanda din ve vicdan hürriyetine yapılmış müdahaleler durumundadır. Dolayısıyla e, bu e, mekanlara dokunulmaması gerekir. Eğer dokunuluyorsa e, insanların, kişilerin, toplumun din ve vicdan hürriyeti ihlal ediliyor demektir. E, sonuçta ben e, bugünden geçmişi değerlendirerek bunu söylüyorum. O günkü şartlardaki durumları yine ayrıca değerlendirmek gerekir ama e, devam eden bir mağduriyet vardır şu an itibarıyla ve bu mağduriyetin de e, bir an önce de, e, düzeltilmesi gerekir.
Şimdi o zaman burada e, yargıda değerlendirilecek olan şey, yani bunlardan bir parçası e, Ayasofya'nın mülküyle ilgili. Yani Ayasofya'nın mülkü e, bu noktada kime aittir hukuki olarak?
Şimdi ben tabii e, avukatın e, şeylerini, açıklamalarını da, haberleri de izlediğim kadarıyla e, Fatih Sultan Mehmet'in mülküdür. E, kurmuş olduğu vakfa aittir. Ebu'l-Fetih e, Sultan Mehmet Vakfı'na aittir deniyor. Bunlar doğrudur. E, ve tabii vakıf mülkiyetlerinin e, başka amaçlarla kullanılması doğru değildir. Ama ben bir adım daha öteye giderek bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Bunu söylerken e, dinle de bağlantılı olarak söylemek istiyorum. Çünkü dinle bağlantılı konuşmak durumundayız. Çünkü dini bir mabetten bahsediyoruz, dini bir mekandan bahsediyoruz.
Doğru.
E, burası e, bir vakıftır. Ancak e, şimdi mesela daha önceden vakfiyesi var mıydı, yok muydu? E, bunu koruyan bir vakıf var mıydı gibi şeyler de konuşulmuştu. Ama ben onların hepsinin dışında konuşuyorum. beş yüz yıldır cami olarak kullanılmış bir mekandan bahsediyoruz. Şimdi e, bir mekan İslam inancına göre cami ise zaten başka bir amaçla kullanılamaz.
Eğer bunu başka amaçla kullanıyorsanız, isterse bu başkasının mülkü olsun olmasın yanlış bir şeydir. Kişi Fatih Sultan Mehmet'in vakfı da olsa, Fatih Sultan Mehmet de gelse bunu artık camiden müzeye çeviremez. Onun şahsına ait değildir. Onu Allah'a adamıştır. Bu Allah'a adamak ne demektir? Bütün İslam toplumuna adamıştır. Artık o İslam toplumunun malıdır. İslam ama Allah'a adanmıştır. İslam toplumu da gelse referandumla ben bunu değiştiriyorum dese yine değiştiremez. İşin bu boyutunu da dikkate alarak değerlendirmek gerekir diye düşünüyorum. Evet, cami Fatih Sultan Mehmet tarafından alınmış, fethedilmiş. Sonra onu e, o günkü e, İslam hukuku çerçevesinde e, çevirmişler, camiye çevirmişler. Ama kendi şahsına ait bir kullanım için asla kullanmamış. E, bütün ümmete, millete tahsis etmiş ve onun içinde vakfiyesini düzenlemiş ve başka amaçlarla kullanılırsa onun içinde lanetleyerek bir vakfiye düzenlemiştir. E, zaten e, bizim hukukumuza göre de bir vakfa aitse o vakfın sahiplerinin o konuda öncelikle bir değerlendirme yapması gerekir. Bu çerçevede ben diyorum ki evet, bir mülkiyet hakkıdır ama sadece kişisel mülkiyet değil, aslında toplumsal bir mülkiyetin e, hakkında ihlal edilmiştir. Bir topyekun bir milletin e, mülkiyet hakkı ama din ve vicdan hürriyeti de ihlal edilmiştir diyorum.
Evet.
Bu devam eden bir mağduriyettir. Bunun bir an önce düzeltilmesi gerekir.
Şimdi tabii yargıda böylesi durumlarda ka- kararı verirken e, daha önceki örneklere, içtihatlara bakarak e, mutlaka karar verecektir. Şimdi burada hemen aklımıza az önceki haberde de vardı. E, Kariye Camii'nin statüsüyle ilgili e, süreç de herhalde değerlendirilip ona göre bir karar verilecek. E, oradan baktığımız zaman siz nasıl bir karar çıkmasını e, beklersiniz, tahmin edersiniz?
E, tabii takdir e, Türk milleti adına e, yetki kullanan e, mahkemeye ait.
Tabii.
E, mahkemenin de Türk milletinin isteklerini, iradesini yansıtmaya çalışacağını ümit ediyorum, bekliyorum. Bir Müslüman şahıs olarak da kendim de bunu arzuluyorum, talep ediyorum. E, gördüğüm kadarıyla e, şu anda e, mülkiyet hakkı bağlamında değerlendirildiğinde e, kararın iptal edilmesi gerekir diye düşünüyorum. Fakat yani şu anda bilemediğim için ben mahkeme kararıyla da bağlantılı olarak şey yapmak istemiyorum. Diyelim ki mahkeme kararı olumsuz çıktı.
Evet.
Bu durumda e, tamam her şey hukuka uygun mu olacak? Hayır, değil. Yani bir ihlal devam ediyor olacaktır. Ama dediğim gibi bu artık o vakfın da mülkü olmaktan öte bir durumdadır. O topyekun bir İslam ümmetine tahsis edilmiş, Allah'a adanmış bir vakıf durumundadır, bir mülk durumundadır. Onun için bunu da dikkate alarak sadece mülkiyet hakkı bağlamında değil, aynı zamanda din ve vicdan hürriyeti bağlamında da değerlendirilmesi gerekir diye söylüyorum. E, diyelim ki olumsuz bir karar çıktı. O karar e, o anki kararla ilgilidir. Cumhurbaşkanlığı, hükümet sistemi bununla ilgili yeni bir kararla, kararnameyle e, camiyi e, cami statüsünü devam ettirebilir. Yeni bir kararname çıkararak e, bu statüyü devam ettirebilir. Ama ben aslında bir başka şey daha söylüyorum. E, hiç e, çok daha kuvvetli olsun, bütün meclis birlikte olsun, kanun çıkarsın ve bir e, mesajı da olsun bu işin ve sonra da kimse tekrar tekrar benzer şeyleri düşünmesin derim.
Evet. Şimdi evet.
Bu da benim teklifim olsun.
Şimdi mesaj diyorsunuz, tabii mesaj önemli. E, neden? E, Batı'nın da e, ilgisi var sürece. Onlar da dahil oluyor. Hatta dün e, Amerika Birleşik Devletleri'nin Dışişleri Bakanı e, adeta hani tam da zamanlamasıyla yargıya müdahale diyebileceğimiz bir açıklama e, yaptı. E, bir temenni diyelim aslında. E, Ayasofya'nın müze statüsünün korunmasına dair. E, bu üst düzey ilginin sebebini siz nasıl yorumluyorsunuz?
E, bu e, hiçbir zaman e, bitmiş bir ilgi değil. Ben şunu söylüyorum. Pompeo madem inançlara saygıyı e, tavsiye ediyor, o zaman İsrail'e tavsiyede bulunsun, e, Mescid-i Aksa'ya girmesinler, dokunmasınlar, onu engellesin. Bizim İstanbul'daki Ayasofya Camii ile ilgileninceye kadar öncelikle Mescid-i Aksa'ya e, İsrail'in müdahalesini engellesinler. Şu anda İsrail'de Mescid-i Aksa işgal altında. Askerler postallarıyla gidiyor, saldırıyor. Pompeo haddini bilsin derim bu noktada. E, bu bizim ülkemizin insan hakları meselesidir. İnsanlığın insan hakları meselesidir. E, inançlara saygı, biz inançlara saygılıyız. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetmiştir. E, camiye çevirmiş olduğu mekan ibadet mekanıdır. Başka bir mekan olarak da asla kullanmamıştır. Asla o mekana bir saygısızlık yapmamıştır. E, diğer mekanları da korumuştur. E, başka yerleri fethettiklerinde de özellikle e, ibadet mekanlarının korunmasına e, gayret göstermişlerdir. E, ama biz biliyoruz ki e, Amerika, Irak'ta, Suriye'de, e, İslam dünyasında birçok yerde ibadet mekanlarında perişan etmiştir. Önce bunların hesabını vermesi gerekir. Burada bizim Ayasofya ile ilgili e, değerlendirmemiz tamamen milletin egemenliği kapsamında, egemenlik yetkisini kullanması kapsamında bir değerlendirmedir. E, lütfen onlar da, Batı dünyası da bu İslam dünyasının, Müslüman, Türk ve vatandaşlarının e, egemenlik haklarına, inançlarına saygı göstersinler.
Evet.
Onlar her zaman Ayasofya Camii'ne gelebilirler, ziyaret edebilirler. Zaten Sultanahmet'e gelip ziyaret ediyorlar. Oraya da buyursunlar, gelsinler. Oradaki Müslümanların ibadetini de görsünler diyorum.
Peki Sayın Arslan, o halde e, içeride ve dışarıda e, cami olması kararına e, kim neden karşı çıkar?
Yani bunu tabii e, doğaldır. E, bu inançlarla, zihniyetlerle de alakalı bir durum olabilir. E, ben e, o noktada e, bunu anlayışla karşılarım ama şimdi o zaman birilerini memnun etmek için çalışacaksak ben derim ki Pompe İstanbul'da versek olur mu derim yani. Şimdi e, bu geçmişte kalan şeyler üzerinden tekrar tekrar hesapları açmaya kalkarsak bunun sonunu alamayız.
Evet.
Yani burada şu anda egemen bir hukuk devleti var. Herkes yeni bir düzen içerisinde, kendi hukuk sistemi içerisinde egemenlik etkilerini kullanıyor. Vatandaşlarının huzuru, mutluluğu, sükûnu için çalışıyor. Buradaki şey müze olarak kalması bir kere, yani ondan dolayı ben e, böyle bir şeyi doğru görmüyorum ama e, bir yandan da şunu da söylemek istiyorum. Yani bu mekanın isterse e, şey olsun, e, yani müze olarak kalsın, yine haksızlık olduğunu söylüyorum. Burası e, kilise e, çevrilsin deseydi belki daha tutarlı bir şey olurdu. Ama e, burası cami olmuştur ve cami olarak devam etmektedir. Yine e, bir şey daha söylemek istiyorum. Madem o kadar şey yapılıyor, önce Kurtuba Camii'ni de biz e, faaliyete geçirelim. E, İspanya'ya da o şekilde tavsiyede bulunsunlar. Avrupa Birliği de o şekilde değerlendirsin. Bu belki dini duyguların da değer e, içinde bulunduğu bir şey olabilir. Ama e, bu artık e, farklı bir düzende, farklı bir dünyada yaşıyoruz. Bunları da e, artık onların da saygıyla karşılaması gerekir.
O halde yargıdan çıkacak karar sadece Müslüman alemine verilecek bir mesaj değil, dünyaya verilecek bir mesaj olarak da değerlendirebiliriz herhalde.
E, tabii. Şimdi ben burada bir şey söylemek istiyorum. O kararnamenin içerisinde çok tartışılmadı, görüşülmedi ama e, normalde bir ibadethane e, farklı bir amaçla kullanılacaksa onun da kanunla aslında, çünkü din ve vicdan hürriyeti kapsamında olduğu için kanunla düzenlenmesi gerekir diyorum. E, burada e, kararnamede e, iki şey söylüyor. Yani meşru bir amacının olması lazım o değişikliğin. Niçin böyle bir şeye gidiyorsunuz? Yani birilerinin yaşam hakkı mı tehlikede? Şimdi diyelim ki korona olayı oldu. Camilerdeki ibadete birazcık bir müdahale olmuş oldu. Meşru bir amaç vardı diyoruz. Yaşam hakkı vardı diyor, sağlık hakkı vardı gibi şeyler söylüyoruz. Ama diyelim ki e, buradaki şeyde baktığımızda diyor ki iki tane gerekçe söylüyor. Şark aleminin sevindirilmesi diyor. Ben de diyorum ki şimdi eğer Ayasofya Camisi şeye e, açılırsa, ibadete açılırsa şark alemi sevinecektir. Bir de ilim müessesesi kazandırılması diyor. İnsanlığa bir ilim müessesesi kazandırılması diyor. E, e, orada Fatih e, Medresesi vardı Ayasofya Camii'nin etrafında. O da yıktırılmıştı. Bu anlamsız olan şey de şimdi yeni bir medresede yapıldığını biliyorum. Dolayısıyla bizim tarihimize, inancımıza uygun bir şekilde bu e, gerçekleştirilmiş olacaktır. E, evet.
Evet. Neticede en başta da siz söylediniz tabii, eğer mahkemeden farklı bir karar çıkarsa e, burada e, zaten e, Danıştay Savcısının da ifade ettiği bir mesele var. Zamanında Bakanlar Kurulu kararı ile eğer bu gerçekleştiyse e, bu kez de karşılık olarak e, Cumhurbaşkanlığı kabinesi yine benzer bir karar alabilir ifadesini kullanıyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Bakanlar Kurulu her zaman karar alabilir. Bunun önünde hiçbir engel yok.
Evet.
Öbür tarafta Danıştay eğer mevcut kararnameyi iptal ederse o zaman zaten cami olarak devam etmesi gerekiyor.
Doğru.
Yok, e, hukuka uygundu bu kararname diyorsa hukuka uygun olarak aynı şekilde Cumhurbaşkanlığı yeni bir kararnameyle onu camiye açabilir. Ama ben yine de diyorum daha kuvvetli bir şekilde onu camiye çevirmek gerekir.
Peki. Sayın Arslan, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Evet.
Elbette konuyu uzun uzun daha konuşabiliriz ama e, süremiz bu kadardı. Sağ olun, çok teşekkürler katkınız için.
Ben de çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Evet, akşam haberlerine devam ediyoruz. Yine gündemin sıcak bir başlığıyla. Hazine ve Maliye Bakanı